Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size kızımın kumbarasını paylaşmak istiyorum. Açayım içini. Ee, son iki ay, üç ayda biriktirdi bu kadar. Çok güzel görünüyorlar. Ee, bir tahminde bulunun isterseniz. Ka- sence kaç para olabilir? Sayarken bile yoruldum arkadaşlar ama bayağı eğlenceli. Ee, siz de yapın evde, biriktirin. Ee, biriktirmek e, çok güzel. Arkadaşlar o kadar <laughs> çok saydım tabii ki ne kadar olduğunu. Siz de lütfen tahmin edin için ne kadar para olduğunu. Ee, yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bunları üstüne koyamadım. Koydukça sürekli düştü. Ama bir liraları, elli kuruşları koydum. E, mutfağımdan, pazarımdan artırdıklarımı hep böyle bir kumbara yaptım. E, kızımla beraber. E, umarım siz de yaparsınız. Çok zevkli. Teşekkür ederim.